Ben şu kitaptan bahsetmek istiyorum. Mekanları Tüketmek, John Urry'nin.
Hmm.
Şimdi bu kitabın asıl derdi ne biliyor musun? Turizm, işte otantik değerlerin ve yaşam biçimlerinin yapay olarak yeniden üretilip uygun fiyatla paketlenerek gelişmiş batılılara sunulmasıdır diyor.
Hmm.
Bu kitabın ana tezi bu. Mekanları da turizm maskesi altında tüketiyoruz diyor. Şimdi gittiğin yerlerde o gün batımı mesela, değil mi? O gün batımı pazarlamaya açık mıdır sence?
Bence açık değil.
Açık değil.
Çünkü anlık ben ona bir anlam yüklüyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Amma ve lakin John Urry bu kitabında diyor ki tatil beldeleri oluşturarak mekanları tüketiyorsunuz. Buna paralel bir biçimde bir başka kitapta Eduardo Galeano'nun Aynalar kitabında bir alıntı vardı. Yüreğim sızlayarak okumuştum. Barcelona'da bir tatil beldesinin yakınında oturan yerliler anlatıyor. Diyor ki bu tatil beldesinde ne zaman yaz biter, yazlıkçılar evlerine giderler. Evlerine gittikten sonra tatil beldesine yakın olan şu ormandan acı acı ulumalar yükselir.
Çünkü orada köpeklerini bırakıp gidiyorlar, değil mi? Ya çok çok bununla alakalı birçok hikaye duydum abi ya.
Adamlar yalnız tatil geçirmemek için alıyorlarmış. Sonra tatil bitince yani kullanat mendil gibi.
Nasıl bir vicdansızlık.
Hatta peşlerinden gelmesinler diye ormanın derinliklerindeki ağaçlara bağlayıp gidiyorlarmış.
Allahu Ekber.
Mekanları tüketiyorlar. Tükettikleri kalmadığı gibi canları da tüketiyorlar.
Canları da tüketiyor.
Bu tatil anlayışı çok dehşet, çok barbarca bir tatil anlayışı.
Abi.